Benim ismim Hüseyin Cebir. Süleyman Cebiroğlu'm. Takma ismim burada Hiroci derler bana. Ben on iki yaşında burada köyde ayrıldım burada. Köyde ayrılırken e, burada kötü günlerimiz oldu. Tekrar şey yurt dışına çıktık. Yurt dışından sonra bekle şey yurt dışından sonra dönüş yaptık. Geldik dedemizin, babamızın mezarı burada. Atalarımızın tarihi burada. Onun için yazın geliyoruz, dört beş ay burada eğleniyoruz. Temiz havası var buranın. Güzel yer var. Burada güzel komşularımız var. Güzel toplumumuz var. Her insanı buraya davet ediyoruz. Herkes gelsin burayı görsün. Herkese saygılar, selamlar.
Fatma Cebir, anam. Ee, amcam oğlu evli, amcam oğlu vefat etti. Şimdi yalnız yaşıyorum. İki tane çocuğum var. Bir oğlum bir kızım Bursa'da oturuyorlar. Yazın buraya gidiyorum, kışın Bursa'ya gidiyorum. Ee, on bir kardeşiydik. Yaylalara da gittik. Kilim de dokuduk, yün de eridik. Ek yufka ekmek de yaptık. Gezdik de gezdik, gezdik de gezdik. Son durak burası oldu. Oğluma, kızıma, herkese selamlar, herkese selam söylerim.
Fatma Cebir.
Bu film çekiyor, film. Sena ilgisi yok.
Güzel getirdi. Güzel getirdi o. Bizim yaramazlık daha yoktu. Benim çocuğum yok. Benim çocuklarım iyidir. Herkes yerindendi. Ha, herkese selam duya duya.
Anlamadın, anlama sen. Şu gönlümde farklısın sen. Anlamadın, anlama sen. Şu gönlümde farklısın sen. Bu baharda gelmez isen sil beni, beni, sil beni, beni, sil beni, beni, sil beni. Bu baharda gelmez isen sil beni, beni, sil beni, beni, sil beni, beni, sil beni, beni. Her şey gözümde dün gibi, hayallerim sürgün gibi. Her şey gözümde dün gibi, hayallerim sürgün gibi. Değişmedim ilk gün gibi. Bil beni, beni, bil beni, beni, bil beni, beni, bil beni, beni. Değişmedim ilk gün gibi. Bil beni, beni, bil beni, beni, bil beni, beni, bil beni, beni. Gonca gülü diken etme, gözyaşını döken etme. Gonca gülü diken etme, gözyaşını döken etme. Etme ey sevgili etme, çöl beni, beni, çöl beni, beni, çöl beni, beni, çöl beni, beni. Etme ey sevgili etme, çöl beni, beni, çöl beni, beni, çöl beni, beni, çöl beni, beni.